Herkese merhaba. Bugün J-Hope'un yeni çıkan Sweet Dreams adlı şarkısını dinleyeceğim. Çok merak ediyorum. Zaten teaserları da izlemiştim. Ee, şimdi de sıra müzik videoya geldi. O yüzden hemen başlayalım. J-Hope'u da çok sevdiğim için bütün şarkılarını zaten çok seviyorum, dinliyorum. O zaman hemen çok uzatmadan başlamak istiyorum. Ve başlayalım. İşte bu yatış pozisyonu bana, e, yani bu görüntü, görfe-, görsel hafızamda bana bir şey çağrıştırdı. O da J-Hope'un e, önceki teklisi olan e, Daydream adlı müzik videosu, şarkısı. Bakalım bağlanacak mı oraya, çok merak ediyorum. Tişörtleri de güzelmiş.
Sleep alone. Yeah, right.
Uçuyor.
Uh-huh.
Bu evde e, Yukarı Bak adlı animasyondaki uçan ev e, var ya, balonlarla uçuyordu. Ona benziyor tabii dış görünüş olarak. Onun da böyle bir verandası vardı. Ön tarafta bir girişi bu şekildeydi.
I just wanna love it like, love it like, love it like that.
Ona benzettim.
Yeah. Love you like, love it like, love it like that. Yeah. Love me right, love me right, love me right back.
Tam bir ev hali modu.
Yeah. Love me right, love me right, love me right back. Any night, anytime, you are my appetite. Double vision, Gemini, and it goes like this. Take you home, take you slow, till you bite your lip. Got a movie in my mind, and it goes like this. Close curtains, open eyes, lay down your skin on mine. Leave all the rest to me.
Araba havalandı da nasıl? <laughs>
Uh-huh.
Bu J-Hope'un köpeğine benziyor ama değil sanırım o. O mu? Yok değil ya.
Sleep alone. Yeah, right. On you, girl. I just wanna love it like, love it like, love it like that. Yeah. Love you like, love you like, love
Evin içinde bulutlar dolmuş ya böyle. Çok hoşuma gitti.
it like that. Yeah. Love me right, love me right, love me right back. Yeah. Love me right, love me right, love me right back.
Benim de durasım geldi ya.
Love me right back. Yeah. Love me right,
Böyle kollarını açacaksın, bulutlar böyle hiç gelecek yüzüne yüzüne. Ay bir ferahlık hissettim ya şimdi söylerken.
love me right, love me right back.
Burada şey mi yapmaya çalışmışlar acaba? Hani, e, Amerikan talk show'larına katılıyorlar ya. Onlardan birini mi yapmaya çalışmışlar?
Uh-huh. You the only cover that I need when I'm cold. You can have my body with my heart and my soul. You light up my life like a diamond. Mm-hmm. Shining, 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 yeah. And we might never get to sleep tonight. I give you everything you need tonight. This kind of love I guarantee for life. Dreams gonna be sweet tonight.
Oo. Ne güzel bir geçiş oldu ya, bir dakika.
Dreams gonna be sweet tonight.
Perde indi ve bulutlara dönüştü.
Sleep alone. Alright.
Ha, araba şişiyor.
On you, girl. I just wanna love it like, love it like, love it like that. Yeah. Love it like, love it like, love it like that. Yeah.
Arkadaki adamlar J-Hope'un dağıttıklarını mı topluyorlar? Öyle mi anladım?
Love me right, love me right, love me right back.
Kendisi de bakıyor eve.
Yeah. Love me right, love me right, love me right back.
Oldu mu şimdi bu? <laughs>
I just wanna love it like, love it like, love it like that. Yeah.
Amca öyle bir iş çekti ki yani şey mi ya? Ne yapmışsın? Neden dağıttın burayı? Ben toplamak zorunda mıydım falan gibisinden yani bir iş, iş çekti hani. İçeceğim bardağı bile götürmemişsin kardeşim dermiş gibi. <laughs> Bakıyor şu an bak. Öyle bir iç yani hani
I just
falan yapıyor.
wanna love it like, love it like, love it like that. Yeah. Love it like, love it like, love it like that.
Mona Lisa dans yapıyor.
Yeah. Love me right, love me right, love me right back. Yeah. Love me right, love me right, love me right back.
Bir şeye bakacağım. Hop. Üst raftakilere baktım da şurada. Şuradaki bu papatyalı şeyler falan dikkatimi çekti de.
You girl.
Çok güzel olmuş. Çok beğendim. Ee, benim anladığım kadarıyla şöyle, e, J-Hope yine bir rüya görüyor. Biz o rüyanın içindeyiz E, gibi hissettim. Bir tık, bir tık da sanki e, gerçekmiş gibi. E, bir de o deminki işçilerin e, kafasında ve sırtında hep melek kanatları vardı. Kafasındaki kaskın kenarlarında melek kanatları ve sırtlarında melek kanatları vardı. E, oradan da bir tık hani işte şurada görüyoruz. E, pencerede perdeyle uğraşanın sırtında melek kanatları var. Hepsinde var. Bu ve kasklarında melek kanatları var. Bilmiyorum, bir tık güzel. Hani şey olur ya, e, sanki rüyalarla ilgilenen meleklermiş gibi sanki bunlar ve hani rüyada gerçekleşen e, olaylara el atıyorlarmış gibi ya da işte diyorum rüyasında ev dağıldı ya evi tamir etmeye gel- gelmişler gibi bir havaları var yani. Hani öyle bir gerçekçi bir yanı varmış gibi sanki ama her türlü güzel olmuş. Müzik olarak da e, çok e, yumuşak, alttan alttan gidiyor. Hiç e, çok fazla atıldığı bir yer yok. Yer yer yine müzik kendini çekiyor. E, müzik geri planda kalıyor, sözler giriyor ve sözlerin arkasından geldiği kısımları da var yine müziğin. Çok güzel olmuş. Bu işbirliği de çok güzel olmuş. Düetleri çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Müzik olarak da, müzikal olarak da yani e, naçizane şöyle bir bakayım.
Love me right, love me right, love me right.
Burada e, vokal çok yüksek gidiyor. Başta vokal yüksek geliyor. Alttan e, e, beatler bir tık vokalin altında kalarak geliyor farkındaysak.
Hours, nothing
Vokal tiz ama alttaki e, beat, alttaki e, tını gayet yumuşak devam ediyor.
that's not allowed. You should never sleep alone. 'Cause I'll always take you home. When there's nothing left but diamond necklace on you, girl. I just wanna love it like, love it like, love it like that. Yeah. Love you like, love it like, love it like that. Yeah. Love me right, love me right, love
Sonra tabii ki J-Hope, e, J-Hope girdiğinde alttaki melodi yine aynı şekilde devam ediyor. Bu sefer beat'te e, yine bir o melodide bir değişiklik olup yine de temposu, tansiyonu aynı şekilde devam etmiş. Sözleri desteklemiş. Çok güzel bir uyumda olmuş.
Love me right back. Yeah. Love me right, love me right, love me right back. You should never sleep
Yine sözler yüksek genel olarak gidiyor. Sözlerin tansiyonu yüksek olarak gidiyor. Alt melodi bir tık daha tansiyonu düşük devam ediyor.
Any night, anytime, you are my appetite. Double
Burada yine alt sözlerin tansiyonu düşük. Sözler de çok çok tansiyonu yüksek değil. Güzel uyumla devam ediyor.
vision Gemini, and it goes like this. Take you home, take it slow, till you bite your lip. Got a movie in my mind, and it goes like this. Close curtains, open eyes, lay down your skin on mine. Leave all the rest to me.
Nakarat.
That's what they do. The rest to me.
Nakaratta da aslında yine alttaki melodide çok fazla böyle vurgu ya da çok fazla e, bu e, tansiyonu arttıran bir durum yok. Yine aynı şekilde sakin sakin ilerliyor. Yani böyle sözler sakin, melodi sakin, çok güzel. Baştaki o tizlikler çok güzel olmuş. Vokalin tizliği çok güzel olmuş bence. Renk katmış. Genel olarak çok beğendiğim bir şarkı oldu. Umarım siz de tabii ki beğenmişsinizdir. Ee, söz konusu J-Hope olunca ben direkt direkt alıyorum, dinliyorum, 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 dinliyorum. Bugün de J-Hope izledim. Sweet Dreams adlı yeni çıkan müzik videosunu. O zaman bir başka müzik videoda görüşmek üzere diyeyim. Ee, beğendiyseniz abone olursanız sevinirim. Beğenirseniz sevinirim. Ee, sizin de dinlememi istediğiniz, birlikte bakalım dediğiniz şarkılar varsa lütfen yorumlarda belirtin. Ben de bakmaya çalışırım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.